Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Adıyaman Besni ilçesine bağlı Atmalı köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Selim Erpak ile köye yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili röportaj yapacağız. Ee, bir Atmalı e, köyü de Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde vardı. Orası mahalle oldu biliyorsunuz, büyük şehir olduğu için. Burası da e, kardeş köy, doğru mu efendim? Evet. Kaç dönemdir muhtarsınız Selim Muhtarım?
Bir dönem.
Bir dönem seçildiniz. Kaç hane efendim bu Adıyaman yolu üzerinde güzel bir e, köyünüz var.
Evet.
Adıyaman'a da otuz kilometre galiba, değil mi efendim?
Evet.
Besni'ye kaç kilometre?
on beş kilometre.
on beş kilometre mesafede sayın izleyiciler. Evet muhtarım. Ee, yani ana yolun üzerinde olmanızın bir faydasını gördünüz mü efendim? Yani hizmetin aktif yapıl, yapıldı mı hizmetler?
Tabii ki ana yolda hizmet var. Hani nereye gidersen ulaşım rahat oluyor.
Ulaşım rahat sadece.
Evet.
Başka?
Başka da yani köy e, eskiden diğer taraftaydı. Orada yer sıkıntıdan dolayı köy bu tarafa geldi.
Buraya kaydı.
Evet, sene seksenden beri.
Tapuları var mı bu ara, binaların, arazilerin?
Evet, herkesin tapusu var.
Tapusu var yani, hazine değil.
Evet. Yok, hazine değil.
Evet. Çünkü neden soruyorum? Hazine arazi üzerine yapılanlara tapusu olmadığı için devlet elektrik vermiyor. Burada öyle bir sorunla karşılaşan oldu mu? Öbür köylere.
Hayır, çünkü herkesin tapusu olduğu için bir sorunumuz yok.
Evet. Kaç hane efendim köyümüz?
Köyümüz üç yüz yetmiş hane.
üç yüz yetmiş hane. Nüfus ne kadar muhtarım?
otuz üç bin yakın. üç bin.
üç bine yakın.
Evet.
Neredeyse beldeye yaklaşmışsınız ya.
Zaten e, bin küsür seçmenimiz var.
Bin küsür seçmeni var. O zaman en fazla hizmeti senin alman lazım Adıyaman Besni ilçesinde efendim.
Aynen öyle.
Değil mi efendim? üç bin, üç bin nüfus az değil, bin küsür seçmen.
Tabii.
Evet. Şimdi e, şunu hiç unutmam. Karaman'ın e, merkeze bağlı Çiğdemli köyü vardı. Muhtarın <laughs> yirmi beş tane nüfusu var. yedi sekiz tane de seçmeni var. Diyor ki eğer Süleyman Bey benim diyor yüz seçmenim olsun, vallahi her isteği hizmeti alırım diyordu. Senin bir seçmenden fazlan var. Senin var ya her istediğin olmalı köyüne. Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Evet, çünkü neden? Ee, biz milletvekillerini seçiyoruz. Doğru mu efendim?
Aynen. Biz seçiyoruz, biz gönderiyoruz.
Evet. Vekilimiz adı üstünde milletvekili, milletin vekili yani. Onun için milletin sorunlarına gelip dinlemesini, yerinde tespit etmesini istiyoruz milletvekillerimizden.
Ee, evet, sağ olsun biz de e, ne söylediysek aldık yani.
Ne aldınız efendim? Evet.
Altyapı kanalizasyonu aldık.
Aldın, çok güzel. Ne hangi yılda aldın muhtarım?
Bu e, ikinci senesi.
İkinci sene, iki bin on beşte aldın yani.
Aynen.
Evet. Taziye evi yaptırdın mı? Nüfus çok kalabalık. Senin en az iki üç tane taziye evin olması lazım.
İki tane taziyem var.
Çok güzel.
Biri bu sene yaptık, bir de bu camın altında.
Evet, çok iyi. Camilerin altında şimdi taziye evleri yapılıyor. Biz bu geleneğin devam etmesini istiyoruz sayın izleyiciler. Güzel bir gelenek. Onu da belirtelim. Şey, çocukların, gençlerin oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı?
Hayır, e, öyle bir şey yok.
Çocuk parkı var mı?
Okulun yanında bir salıncak bir şey var. Ufak bir park var. Yoksa başka yok.
Ufak bir park var. Sağlık evi
Sağlık evi var.
var. Aile hekimliği değil mi? Aile hekimliği mi, sağlık evi mi?
Hayır, sağlık evi burada yüz on iki acil servise bir hemşire orada görev yapıyor köye.
Acil var. Evet, çok güzel sayın izleyiciler. Sokakların parke taşının yüzde kaçı tamamlandı efendim?
Sadece bir okul yoluna yaptırıldı.
Evet.
Öbürleri de yapılmadı.
Başkaları yapılmadı.
Evet.
Evet. E, Adıyaman Besni ilçesinin en büyük nüfusa sahip olan köyünün sokakları parke taşı tamamlanmalı. Biz her zaman nüfusa göre hizmet getirilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Aynen.
Burada nüfus var. Artı burası Adıyaman'ın bir aynası.
Aynen.
Çünkü Kara Adıyaman'a gelen her vatandaşımız, yerli ve yabancı turistlerimiz ne yapıyor? Bu yol bu yoldan geçiyor. E, bu örnek bir ne olmalı? Köy olmalı.
Köy olmalı.
E, Besni Kaymakamımıza da buradan ben sesleniyorum. Adıyaman Valimiz Nurullah Naci e, Kazancı, Kalkancı.
Ee, zaten e, kaymakamımız buraya örnek köy diye bana söylediler.
Evet.
Bu su şebekelerimizden dolayı arızamız var. Onu komple ihaleye girecek.
Evet.
Geçtikten sonra onu örnek köy diye bakım verecekler artık. Ne zaman?
Evet, tam Adıyaman'a otuz kilometre mesafede bir yerleşim yeri sayın izleyiciler. Atmalı Köyü'nün örnek köyü olmasını e, yönetim e, yönetici arkadaşlarımızdan, Sayın Kaymakamımızdan, Sayın Valimizden ve il genel meclis üyelerinden is- istiyoruz.
Söylediler.
Değil mi efendim?
Söylediler. İstiyoruz, evet.
Evet, iyi bir muhtarımız var. E, halka hizmet yapmak için mücadele ediyor. E, yönetimde yani yönetici arkadaşlarımızın da mutlak desteklemesini istiyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her zaman ne diyor toplantılarda muhtarlarımıza?
Ee,
Muhtarlarımız halk.
Sayın Vekilimiz Ahmet Aydın on bin metrekare parke taşı sözünü verdi.
Evet. Ahmet Aydın, evet.
Evet. Bu,
Söz verdiyse yapar vekilimiz.
evet, çünkü e, bayramın ve iki gün kala bayramlaşmaya geldiler, burada sohbet yaptık.
Güveniyoruz değil mi efendim?
Adam toplantıda bir de çay kahve neyse içtik.
Neyse ikram olur.
Adamlar söylediler. Tamam dediler, zaten bu köyde bir düzene çıkardık dediler.
Evet.
Onu bekliyoruz bunlarda.
Evet, eksik hizmetlerin tamamlanmasını bekliyoruz ki buraya yeterli sayıda park, bahçe yapılmalı.
Aynen.
İşte gençlerin oynayacağı futbol sahaları yapılmalı. Ee, çocukların oynayacağı çocuk parkları yapılmalı. Kaç tane öğrenci var efendim biliyor musunuz? Öğrenci. üç bin nüfus var çok bayağı.
Ve e, e, dört yüz öğrencimiz var. Hatta küsür.
dört yüz, dört yüz küsür öğrenci var sayın izleyiciler.
dört yüz sen yaz. Hı.
Buranın eksik hizmetleri yapılmalı. Örnek köy olmalı diyoruz. İşte biz emekli oldun muhtarım.
Hayır, emekli olmalı.
Emekli de olmadan işte biz Türkiye'de muhtarların sesi olarak muhtarlara e, en büyük kazancımız, kazandırdığımız e, ne oldu? Muhtarlara asgari ücret verilmeli ve sosyal güvenlik primi kapsamına almalı dedik. Onu başardık çok şükür. üç yılda asgari ücreti gördük. dört buçuk yılda da sosyal güvenlik primi şu anda devlet yatırıyor bir Mayıs iki bin on yedi itibariyle. Doğru mu efendim?
Aynen.
Ee, o nedenle biz mutlaka ne yapılmasını istiyoruz? Muhtarlarımıza destek olmasını istiyoruz. Hem halk destek olmalı hem yöneticilerimiz destek olmalı.
Aynen.
Hizmetin başladığı noktada kim görev yapıyor? Muhtar görev yapıyor.
Muhtar. Muhtar.
Evet. Ekleyeceğiz başka konu var mı muhtar?
İçme suyunda sorun var mı?
Bu içme suyumda sorun var. Bir sondajımız var, yetmiyor.
Kaç? Yeterli değil.
Yetersiz değil. Daha yetersiz.
Yeterli değil.
Çünkü e, çoğaldı ki önce evler azdı, şu an çoğaldı. Bu yani inan et ki şu yukarıdaki evlere sularımız yetişmiyor, çıkmıyor.
Çıkmıyor. Yetişmiyor. Evet, içme suyu sorunu en önemli sorun sayın izleyiciler.
Yani.
Öncelikle buranın içme suyu sorunu çözülmeli diyoruz. Artık Türkiye'de Muhtarlar Sesi olarak halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla bugün de Adıyaman Besni Atmalı Köyü muhtarımız Selim Erpak ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi gazetesine röportaj verdiği için ve gazetemizi desteklediği için teşekkür ediyoruz. İçme suyu sorunu inşallah çözülür diyoruz.